Şimdi hanımlar, size bu iç çamaşırını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle belimize göre bir zincir çekiyoruz. Bakın hemen şöyle göstereyim. Burada bir sayı vermiyorum. Elimizin ayarına göre, bele göre bir zincir çektim. Buna ben artı on beş tane daha çekeceğim. Çünkü belden geniş olması lazım. on beş zincir daha çektim. Şu şekilde dönmeden, yani zincirimizi çevirmeden bir C C ile bağlıyorum. İki ucunu bağladım. Şimdi ilk başlangıca üç tane zincir çekiyorum. Aynı ilmek içine bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Hiç zincir çekmeden iki ilmek atlıyorum. Üçüncü ilmeğin içine bir ikili trabzan, iki zincir, aynı ilmeğin içine bir ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden bir iki tane atlıyorum. Aynı ilmeğin içine bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Aralarda zincir yok. Direkt iki ilmek atlıyorum. Bir, iki. Aynı ilmeğin içine bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Sıra başına geliyorum. Ben burada yapmıştım. Sıra başındayım. Şimdi burada son trabzanımı yapıyorum. Yine aynı ilmek içine yaptım. Sıra başındayım. Burada direkt buraya C C ile bağlıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç sıra başlarında üç zincirle yukarı çıkıyorum. Bunun içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine aralarda ilmek yok. Burada iki zincir vardı ya, bunların arasına, içlerine aynı işlemi yapacağım. Bir ikili trabzan, iki zincir, aynı ilmeğin içine bir ikili trabzan. Direkt yine arada zincir yok. Bu iki zincirlerin içine bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Bu şekilde örgümü, bakın şöyle tutayım. Örgümü A kısmına gelene kadar, bakın şuradaki gibi şu şekilde bir ölçü vereyim. Ee, dört parmak. Şimdi hanımlar örgümüzü ördük. Ölçü vereyim size. Bakın şu şekilde altı santim uzunluğuna geldi. Yine dört parmak. Şimdi bu şekilde tam arka noktadayım. Şimdi örgüyü iki eşit parçaya bölüyorum. İki paçayı ayrı ayrı örebilmek için. Şimdi tam arka noktada ön noktayı buluyorum. Bakın burası benim ön noktam. Direkt arkadan ön ortayı bulup oradan devam ediyorum. Ön orta burası. Buradan bir C C ile bağlıyorum.
Şu tam ortası oluyor örgünün. Şuradan bağlıyorum. Bu paçayı ayrı öreceğim. Sonra bitirdikten sonra ip takıp aynı işlemi bu paçaya da uygulayacağım. Şimdi bu paçaya devam edelim. C C ile birleştirdim. Yine aynı şekilde bir, iki, üç zincirle yukarı çıktım. Buranın içerisine bir tekli bir ikili trabzan yaptım. Yine devam ediyorum. Aynı şekilde bunun içine de bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Arada zincir yok. Bu ilmeğin içine geçiyorum, iki zincirin içine. Bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Şimdi bunu yapıp e, örgümüzün başladığımız noktaya gelelim. Şimdi hanımlar başladığım noktaya geri geldim. Şimdi burada biliyorsunuz ilk üç zincirle yukarı çıkmıştım. Buraya C C ile bağlıyorum. Burası başlangıç noktamızdı. Bir sıra daha aynı işlemi yapacağım bu paçaya. bir, iki, üç zincir çekip yukarı çıktım. Buranın içerisine bir ikili trabzan yaptım. Diğer iki zincirin içine geçiyorum. Bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Aynı ilmek içine. Tekrar diğerine geçiyorum. Bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Yine bu sırayı da aynı şekilde devam edelim. Şu an sıra başına geldim. İkinci sırayı da tamamladım. Şimdi sıra başındayım. C C ile bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki trabzanın arasına bir sık iğne yapıyorum. İki trabzanın arasına bir sık iğne yapıyorum. Bakın bu iki trabzanın iki zincirin içine bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyorum. Bu sırada fazla sıktırmayalım çünkü buradan ayak geçecek genişlikte olması lazım. İki trabzanın arasına bir sık iğne, iki zincirin içine bir sık iğne. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Evet, bu sırayı da tamamladım. Sık iğnelerimizi bitirdim. Şimdi C C ile iki ucu birleştiriyorum. Yine sıra başındayım. C C ile birleştirdim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, bu paçayı denememiz lazım. Ayağımıza rahatça olması lazım. Çok sıkı örmüyoruz. Böyle kolaylıkla giy çıkart olması gerekiyor. Bunu kontrol ederek yapalım. Şimdi C C ile iki ucu birleştirmiştik. Şimdi iki zincirle yukarı çıkıyorum. Arka ilmeklere batarak her ilmeğin içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde arka ilmeklerden alıyorum ve her ilmeğin içine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra başına geldiğimizde ipimizi keseceğiz. Bakın burası şu an son sıradayım.
Son sıramı da tamamladım. Ee, C C ile birleştirdim ve ipimi kestim. Şimdi bu arkası, bu da ön kısmı. Tekrardan ipimi bağlıyorum. İkinci paçayı yapmak için bir zincirle başlayabilirsiniz. Aynen şu arka kısımdan başlayarak devam ediyoruz. Birinci paçaya yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Öncelikle üç zincirimizi çekelim yukarı çıkmak için. Bir tane tekli trabzan yapalım. Pardon, ikili trabzan yapalım. Diğer ilmeğin içine bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan, diğer ilmeğin içine bir ikili trabzan, iki zincir, bir ikili trabzan. Burada yaptığımız işlemin aynısını buraya da yapıyoruz. Sıra başına geldiğimizde C C ile birleştiriyorum. üç zincirle yukarı çıkıyorum. Sık iğne sırasını yapıyorum ve sonra da son sırayı yapıp tamamlıyorum. Yani şurada yaptığımız bir, iki, üç, dört sırayı ikinci paçada da tekrarlıyorum.
Havalı oluyordu. Fakat o gömleği onun üstüne giyerek e,